Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Pink London'ın yaşlanma karşıtı serumu ile geldim. Geliştirilmiş formülü ile cildimizi içten dışa doğru dolgunlaştırır. Bir hafta içerisinde ince çizgilerinizin ve kırışıklıklarınızın dolduğunu sizler de fark edeceksiniz. Klinik olarak test edilmiştir. yedi hafta içerisinde derin kırışıklıklardan bile kurtulacaksınız. İçerisinde hidroflorik asit, provitamin B beş, C vitamini ve peptit bulunmaktadır. Kullanımı arkadaşlar günde iki defa kuru cildimize dairesel hareketler ile iki üç damla olarak uyguluyoruz. Ürünün linkini son story'ime bırakıyorum. Tavsiyemdir.